İçinde benim de olduğum ilk video. Su gelip buradan girip buralardan aşağılara iniyor. Yani suyu buradan döküyoruz. İniyor su. Şuradan bak, parmağımı takip edin. Selamünaleyküm cümleten. Bu benim YouTube kanalıma yüklediğim ilk, içinde benim de olduğum ilk video. Daha önceki videolarım daha çok anlayacağınız üzere e, amatör olarak üç boyutlu tasarımla uğraşıyorum. Normalde bir belediyede eğitmen olarak çalışıyorum. E, müsait vakitlerimde de işte üç boyutlu tasarım öğrenmeye çalışıyorum. E, o yüklediğim videolar da hem biraz kendimi tanıtmak hem de Domestika üzerinden aldığım derslerdeki e, dersler için olan bitirme ödevleri gibi e, bir şeydi. Yani şu anda şu izlediğiniz video benim e, ilk videom. Yani içinde benim de olduğum, benim direkt sizlere hitap ettiğim ilk videom. E, bu videonun da içeriğini, yani ilk videomun içeriğinin e, şey olmasını istedim ben. Benim canımı çok sıkan, yani neredeyse dört ya da beş ay kadar benim canımı okuyan bir e, aracımın içine kaçan yağmur suyu problemim vardı. Bu problemle hiç karşılaşmadım bugüne kadar. Yani şu anki aracım benim Citroen e, D S dört iki bin on iki model. Bundan önce e, Opel Corsa vardı bende. E, Chevrolet Cruze'um oldu. Peugeot iki yüz yedim oldu. Ve şu anda yaklaşık da üç ya da dört senedir e, bu aracı kullanıyorum. Daha önce başıma böyle bir şey hiç gelmedi. Ve genel olarak YouTube'da e, bu konu hakkında çok fazla doyurucu içerik bulamadım açıkçası. Ve e, ustalarımızı tabii ki burada e, yermiyorum, beni yanlış anlamayın ama e, çoğu usta da bu su kaçağı, yani benim aracımda yaşamış olduğum sıkıntıyı bulma noktasında e, biraz zorlandıklarını söyleyeyim. Yani e, çoğu sıkıntıyı ben kendim tespit ettim ve e, ustalara kendim kaçağın nerede olduğunu söyledim. Ee, tabii ki diyeceksiniz ki sen nereden biliyorsun? Hani e, senin ne bilgin var da? Benim bilgim yok. Şöyle yok. Ee, YouTube'da Car Water Leaks diye bir kanal var. Ee, alta bırakacağım linkini. O sayfa, yani o YouTube sayfası, o YouTube kanalı bana çok faydalı oldu. Yani şöyle söyleyeyim, aracımdaki su kaçaklarının çoğunu o kanal sayesinde tespit ettim. Buradan da kendilerine teşekkür ediyorum. Hakikaten güzel içerikler üretiyorlar. Ya tabii ki çok spesifik bir konu. Ee, Bakılacak yerler belli değil. Yani sorunun kaynağını bulmak burada mesele. Ve bu sorunun kaynağını bulmak beni epey zorladı. Şimdi ben e, biraz sonra arabanın arka tarafından başlayacağım. Yani kronolojik olarak sorun nasıl başladı, hangi aşamalardan geçtim, onları size göstere göstere e, sizin de arabanızda bir su kaçağı varsa ve birazcık e, alet edevat kullanma noktasında kendinize güveniyorsanız e, yapabileceğiniz şeyler. He, bazılarını ben e, yapamadım. Özellikle birazdan anlatacağım. Mesela arka tamponda bir su kaçağı vardı. Arka tamponu sökmeyi ben beceremedim. E, onu ustaya yaptırttım. E, onun dışında kendi yapabildiklerim ve e, yapamadıklarımı sizlere tek tek anlatacağım. Önce hikayeyi anlatayım. Yaklaşık bundan beş altı ay kadar önce e, arabaya biniyorum. Arabanın içten özellikle ön cam hep bir buğu, hep bir ıslaklık var arabada. Yani tabii ki bu da bir kış aylarına falan denk geliyor sanırım. Hava da soğuk zaten. Ee, her arabaya oturduğumda camlar ıslak. Sonra bir fark ettim ki arabanın e, şoför koltuğu ile e, şoförün yan koltuğu da da yani onların altında da bir ıslaklık var. Ee, ustama sordum. Bu arada kendisi de kaportacı değil yani, adam sadece gördüğü, geçirdiği kadarını, yani tecrübe ettiği kadarını bana anlatıyor. Dedi ki altına gazete ser dedi. Belki dedi hani nemden dolayı, yani havadan, havadan kaynaklı bir arabanın içinde su birikme durumu olmuş olabilir. Ee, bir gazete ser dedi altına. O bir çeksin dedi. Bir hafta her gün gazete kağıdı koydum. Yani her gün o gazete kağıtlarını yeniledim. Ee, fakat hiçbir işe yaramadı. Yani e, arabanın altı sırılsıklam. Özellikle yolcu koltuğu ile şoför koltuğu altı sırılsıklam. Daha sonra arabanın ciddi anlamda bütün tabanının ıslak olduğunu fark ettim. Biraz kurcaladım arabanın altını. Ve e, bir bu ahtapot diyorlarmış galiba. Bu ahtapotla arabanın içini kurutabilen bir yer aradım. Buldum. Ee, ve adam arabanın koltuklarını sökmüş, altını sökmüş. Yani araba, şöyle diyeyim size, arabanın altında balık at, beslersin. O kadar ıslaktı. Hatta bulursam videoları e, şimdi eklerim oraya. Hatta ekliyorum.
Bak abi. Sade bu taraftan çıkan su. Bak burayı kurutmuşum komple. Çekmişim ama süngerde var. Gene akıyor. Şu çıktı sade.
Çok uzattım, farkındayım. Ee, şimdi aşama aşama nereden başladım ve nerede neticelendi onları size anlatmaya çalışacağım. Benim ilk tespit ettiğim, daha doğrusu ustamın tespit ettiği sıkıntı şuydu. Bunun adı neydi unuttum. Bagajı kapat, bagajı kapattığın zaman şuradan e, bagajın kapanmasını yumuşatan bir zımbırtı. Buradan su döktüğümüz zaman, şöyle göstereyim. Buradan su döktüğümüz zaman su gelip buradan girip buralardan aşağılara iniyordu. Yani buralar bildiğiniz sırılsıklam oluyordu. Aynı şekilde buranın içi de sırılsıklam oluyordu haliyle. Sırf burası değil, bu tarafta da aynı sıkıntı vardı. Yani buradan gelen su, yağmurla gelen su buradan içine sızıyor. Buradan içeriye giriyordu. Ne yaptık? Ben bunları Aksaray'da, bu, zannedersem e, Citroen Elize'nin e, zımbırtısı. Bunlardan aldım. Bunlara bir de altına silikon çektik, kapattık, kesildi. Ama yağmur suyu problemi bitti mi? Tabii ki hayır. Şimdi diğer sorunlara bakalım. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bu arada bakın görünüyor mu bilmiyorum. O zamandan kalma küfler. Bak hala, bak şimdi gördüm, bir tane bez kalmış. O kurutma zamanlarından kalma. Bakın küfler duruyor, gördünüz mü? Arabanın içi berbattı, berbat. Hele bir ara baktım arabanın içi sırf küftü, böyle bembeyaz e, pamuk gibi küf tabakaları kaplıydı. Yani o derece artık araba sızmış. Bütün buralar sırılsıklamdı. Tabii ki bunları düzeltmek yetmedi. Belli ki arabanın başka problemleri de vardı. Şimdi ben bu e, stoplardan şüphelendim. İlk başta, hatta bu kırıktı. Ben bunu bir farcıya yaptırmıştım. Daha sonra tabii yenisini aldım bu su probleminden ama o da fayda etmedi. Ee, bu az evvel girişte sizlere e, bahsettiğim kanalda izlediğim kadarıyla şöyle bir problem vardı. Şu tamponun altında e, yanlış hatırlamıyorsam şu arkada iki tane havalandırma kanalı var. Bir burada, bir burada. Onların silikonları çıkmış. O silikonlar gittiği için yağmur yağdığı zaman, şöyle göstereyim. Buralardan gelip ya da şuralardan girip, şöyle elim gözüküyor mu? Heh, şurada. Buralardan veya işte yağmurla beraber buradan gelen su buraların içine giriyor ki normal girer. Girmesi de lazım. Girdikten sonra alttan tahliye olması lazım. Ama tahliye olmuyor. Oradaki silikonlar artık işlevini yitirdiği için su buradan direkt içeri giriyor. Yalnız bizim hep ilk başlarda e, yorumumuz şu oldu. Yağmur suyu arkadan geliyor ve öne doğru gidiyor şeklinde oldu. Sırf o da değilmiş. Onu da anlatacağım. Ama yalnız dediğim gibi bu sorunların kaynaklarını hep o Car Water Leaks kanalından öğrendim. Onu da söyleyeyim. Kendilerine buradan tekrardan teşekkür edeyim. Burayı kaportacıya götürdüm. Bunu söktüler. Ve dediğim çıktı. Ee, silikonlarını temizlediler ve arabanın su meselesi düzeldi. Ben şöyle diyeyim size. Her akşam şöyle bezleri alıyordum. Bir burayı açıyordum. Buranın içini kurutuyordum. Bir de burayı sökmüştüm. Komple şu parçaları da sökmüştüm. Her gün, her yağmur sonrası bu arabanın içini bezle kurutuyordum. Şimdi diğer sorunlara geçelim. Şimdi sorunlardan bir diğeri kapı. Şöyle izah edeyim. Şimdi buradaki cam açık. Ee, o yüzden buradan anlatayım. Yağmur yağdığı zaman su buradan iniyor. Buradan içeri giriyor. Normaldir zaten, girecek. Ee, buradaki suyu tahliye etmesi için de e, şuralarda tahliye delikleri var. Su buradan tahliye oluyor yağmurlu havalarda. Bundaki sıkıntı şuydu. Su buralardan da geliyordu. Ee, ve buradan inen su buralardan içeri sızıyor ve haliyle paspasların altına doluşuyordu. Bu bende yaklaşık üç tane kapıda mevcuttu. Yani hem şoför kapısı ve arka iki kapıda da vardı. Ve bu yüzden de e, altları sürekli hızlanıyordu. Yani ben hızlanıyordu diyorum ya. Islanıyordu. Ve ben her gün, her akşam iş dönüşü bunların altındaki suları çekiyordum ve yeni gazete seriyordum. Bunun çözümü ne? Çözümü şu. Kapıyı söküyorsunuz. Bendeki sorun neydi? Şuydu. Şunun arkasında şöyle bir izolatör var. Yani buradan giren, buradan giren suyu bu tarafa geçmesini engelleyen bir izolatör var. Ben bu arabayı almadan önce bu araç kaza yapmış. Yani kaza, şu kapı değişmiş. Yalnız artık değişti mi değişmedi mi bilmiyorum. İzolatör patlaktı. Yani buradan yağmur girdiği zaman o patlak taraftan, hem patlak taraftan hem de tabii patladığı için e, alttaki yapışkanlar da gitmiş. Buradan sular iniyordu. Ben bunu açtım. Tabii sadece izolatör de değil. Şurada plastik klipsler var. İşte yaklaşık kaç tane? Hmm, bir altı yedi tane, belki de sekiz tane klips var. Yani şu plastiği içeri oturtan. Ee, onlardan da bir iki tanesi kırılmış. Ee, onları da değiştirdim. Ee, P T T'den şey aldım. Bunlar onların izi.
E, yapışkan, hmm, nasıl desem size, e, yalıtım bilmem nesi aldım. Adını şimdi hatırlamıyorum. E, onu yapıştırdım, kesildi. Bu kapılarda da ne yaptım? Silikon çektim. Altlarına e, siyah silikon çektim ve plastik klipslerini tamir ettim. Artık buralardan su sızmıyor. Ve bu şekilde su sorunum halloldu mu? Hayır. Hallolmadı. Son bir şey daha vardı. O, onu tespit etmek bayağı zordu hakikaten. Şimdi size onu anlatayım. Şimdi bu size anlattığım, gösterdiğim sorunlar evet bir sorundu. Yani su sızıyordu, oralardan da sızıyordu su. Onları engelledim ama araba hala su alıyordu. Yani sanki böyle biri düğmeye basmış, araba bir anda her bir tarafından su almaya başladığı gibi bir durumla karşılaştım. Belki de önceden alıyordu. Ee, şimdi birazdan anlatacağım sorun en büyük sorun olduğu için ve o yeni başlayan sorun o olduğu için belki diğerleri giriyordu, sızıyordu ama fark edilecek seviyeye gelmeden kuruyordu belki, bilmiyorum. Ama yani hepsi bir anda patladı diyeyim size. Yani bu kapıları falan ben kendim yaptım. Ee, dediğim gibi ben bu işte bagajdaki o bagaj kapağının kapanmasını yumuşatan zımbırtıları değiştirdim. Stop farını değiştirdim. Tampon arkasındaki o havalandırmayı yaptırdım. E, kapıdaki izolatörleri tamir ettim. Silikon çektim. İşte klipslerini yeniledim. Ee, bayağı uğraştım. Fakat hala araba su almaya devam ediyor. Şimdi belli şu anda araba suyu özellikle önden alıyor. Çünkü e, özellikle şoför tarafı daha çok ıslanıyor diğer taraflara göre. Yani e, arkaya su bu sefer daha azalmaya başladı. Arka taraflar daha e, kuru kalıyordu. Ama özellikle şoför tarafı, şoförün yan tarafıyla beraber, yolcu tarafıyla beraber özellikle şoför tarafı daha ıslak kalıyordu. Yani belli yani bir önden bir su alıyor ama sıkıntı ne? Sıkıntı şu. Şimdi biz sorunu tespit ederken ne yapıyoruz? Suyu buradan döküyoruz. İniyor su. Bakıyoruz. Arabada su yok. Yani hiçbir şekilde su girmiyor. Zaten bakın şunların ne olduğunu anlatacağım birazdan. Bir gün iş yerine geldim. Öğle arası. Sağanak yağmur başladı. Tabii bu arada arabanın altı sökük bende. Yani devamlı ben arabanın altını kuruluyorum. Yani çünkü artık ilkbahara yaklaştık.
Yağmur sürekli yağıyor. Özellikle bu yıl malumunuz fazlaca yağmur yağdı. Arabanın altı sökük devamlı. Yani benim o yüzden arabanın altına erişimim, özellikle e, şoför koltuğunun altına erişimim rahat. Çünkü devamlı söküyorum. Sökük zaten. Devamlı ben oraya kurutma işlemi yapıyorum. Bir gün iş yerine gene arabayla gittim. İşte öğle paydosu geldi. Sağanak yağmur başladı. Dedim abi ben bu sorunu bulacağım. Altım, arabanın altını söktüm, paspasları kaldırdım. Bu sefer koltuğu da söktüm. Koltuğu attım arkaya. Abi vücudumun yarısı dışarıda. Kafam içeride. Kafamı pedalın altına koydum. Yani direksiyon altına yerleştirdim. Bir güzel önce kuruttum pedalın etrafını. Ve oturdum abi izliyorum. Böyle harıl harıl yağmur yağıyor. Tabii vücudumun yarısı sırılsıklam. Bir baktım. Pedalın, gaz pedalının arkasından yavaş yavaş su iniyor. Şu arka köşesinden dur, dur. Şuradan bak, parmağımı takip edin. Şuradan şöyle aşağı su iniyor. Aha yakaladım dedim. Meğersem bizim atladığımız çok önemli bir husus var. Özellikle ön camdan su sızıyor mu, sızmıyor mu diye ararken atladığımız çok önemli bir detay var. O detay şu. Şimdi biz buradan suyu döküyoruz. Bak elimi görün. Heh, buradan suyu döküyoruz. Su geliyor. Gördünüz mü bak. Silecekler bunları kenarlara atıyor. Su buraya ulaşmıyor. Peki yağmurda fark ne? Yağmur suyu dik iniyor aşağı ve direkt su burada. Olay ne? Olay şu. Bak şimdi. Şimdi bak. Zaten şuradaki kötü görüntü, evet artık yani bu mecburen yaptım bunu. Su buradan geliyor. Burası artık şeyini kaybetmiş, özelliğini kaybetmiş. Galiba bu, bu Fransız arabalarının genel hastalığı bu. Yani plastikleri çok uyduruk. Kısa zamanda kendini koyuveriyor. Su buradan giriyor. Burada da bunun izolasyon keçesi vardı şurada. Ee, o da artık işlevini yitirmiş yani. Yarısından sonrası yoktu. Şuralarda da bölük pörçük böyle yarım yamalak. Şurada mesela emaneten duruyordu. Kötü duruyordu yani.
Su buradan girince bu alta sızıyor. Normalde ne olması lazım? Suyun buradan gelip şuradan izolasyon kanallarını, yani şu kanaldan buralardan gelip buradan aşağı inmesi gerekiyor. Ama ne oluyor bende? Su buradan direkt motor bloğunun ve akünün buralara sızıyor. Bir de keçe var burada. Keçe vardı. Keçe de ıslanıyor. O ıslaklık bu arkadan dolanıp hop arabanın gaz pedalının oradan içeri giriyordu. Yani gençler ve arkadaşlar, sorunun kaynağı bu. Şuradaki plastiğin şu görüntü kötü, muhtemelen satarken bana satarsam yani bana sıkıntı çıkartacak bir şey muhtemelen. Ama yapacağım bir şey yok yani arabamın e, sağlığı için bunu yapmak zorundaydım. Yoksa şunu komple değiştirmek lazım ama bunlar da çok pahalı. Şu anda o masrafa da girmek istemiyorum. Ee, o yüzden kendimce böyle bir çözüm yaptım. Bir de arkadaşlar bu, bu, bu bahsettiğim kanalda e, camdaki su kaçakları için şöyle bir test yapıyorlardı. Ben de Allah'a şükür camdan kaynaklı bir sorun yok. Ama şöyle yapıyorlar. Ee, arabanın içeriden şuradan kompresörle havayı basıp şuralara köpük sıkıyorlar. Böyle ya da işte artık deterjanla e, süngeri ıslatıp köpük oluşturup buralara sıkıyorlar. Eğer burada hava kabarcığı meydana geliyorsa buradan da bir sızıntı meydana geliyor anlamı çıkıyor. Yani böyle de bir test yapıyorlardı. Zaten kanalı paylaşacağım size. E, arabanızda bir su kaçağı problemi varsa e, orada elbet e, sizin yaşadığınız kaçağa benzer bir sorun karşınıza denk geliyor. Çok detaylı anlatmıyorlar ama yani dikkatli izlerseniz hakikaten e, anlaşılıyor. Yani çok aşırı detay vermiyorlar ama ne yaptıklarını da gösteriyorlar. Ben o şekilde arabamdaki kaçakları buldum. Bu benim ilk video. Yani kamera karşısına çıkıp da e, bir kanalım için üretmiş olduğum ilk video. E, çok da böyle konuşmaya alışık değilim. Yani alışığım da ben normalde eğitimciyim. Yaklaşık on yıldır e, belediyede eğitmenlik görevi sürdürüyorum. E, insanların karşısına çıkıp konuşmaya alışığım. E, gelen öğrencilere bildiklerimi öğretmeye alışığım. Ama tabii ki video işi çok farklı bir şey. Tecrübe gerekiyor. Yani video kurgu, montaj işinden de az çok anlıyorum, e, işim gereği. Kurumdaki bazı tanıtım videolarını ben ve e, bir arkadaşım beraber yapıyoruz. E, iyi kötü Video kurgu montaj işlerine de alışığım. Ama videonun e, kameranın karşısına geçip e, bir şey anlatmak hakikaten kolay değilmiş. E, onun kurgusunu hazırlamak, e, nasıl yürüyeceğini tespit etmek, yani acemiliğimi mazur görün, öyle diyeyim size. Bundan sonra video çeker miyim? Ya çekmeye gayret edeceğim. Zaten e, uzun zamandır niyetim vardı. Hani kendime bir YouTube kanalı açıp vlog gibi kullanma niyetim vardı. E, tabii ki sadece ciddi değil. E, ben makara seven bir adamım. E, zaten bizim iş yerinde de çokça makarasına çektiğimiz, e, kurgusunu yaptığımız videolarımız var. E, belki arada uygun bulursam, tabii videodaki kişilerin de izniyle, e, vakit bulursam onları da paylaşırım ya da aklıma başka şeyler gelirse, e, başka senaryolar gelirse onları da paylaşırım. Yani kanalımın herhangi bir konsepti olmayacak ya, öyle diyeyim size. Zaten iş güç derken ne kadar içerik üretebilirim? E, düzenli bir şekilde içerik üretebilir miyim? Bilmiyorum. E, sonuçta e, kamu işi yapıyoruz. Yani e, maaşımız vergilerle ödeniyor. O yüzden e, işime de çok fazla bu, bu işin karışmasını istemiyorum. Olmaz da zaten yani. E, tabii eve gelince de çoluk çocuk e, çok vakit bulabilir miyim bilmiyorum. Ama bir süre belki eldeki malzemeleri yerim, kullanırım. Elimden geldiğince de içerik üretmeye gayret ederim. Üretebilirsem. Ya da belki öğle paydoslarında arada bir video çekersem çekerim. Ama dediğim gibi hani kanalımın herhangi bir konsepti yok. İlle şu olacak, şu olacak, şu konu üzerinden yürüyeceğim. Belki eğitimle alakalı e, videolar çekebilirim. Ben sosyoloji mezunuyum bu arada. Hmm, belki gördüğüm sıkıntılar üzerine, öğrenciler ve veliler üzerinde gördüğüm sıkıntılar üzerine e, videolar çekebilirim. Geyiğine makarasına e, böyle skeç tarzı videolar çekebilirim. E, dediğim gibi hani biz iş yerinde bizim abilerle, arkadaşlarla bayağı bir videomuz var. Tabii hepsini paylaşamayız zaten. Esprisi de anca orada çalışanların anlayacağı espriler ama böyle genele de hitap ettiğimiz bazı videolarımız var. Belki onları paylaşırım. Neyse, ben lafı çok uzattım. Dediğim gibi bu ilk videom. Ee, zannedersem bu YouTube'a çekilen videolarda çok uzun soluklu videolar çok fazla izlenmiyor. Ee, bunun da farkındayım. Ama ilkin e, günah yoktur diyelim. Ee, abone olun diyeyim mi demeyeyim mi, işin belki şeyidir, e, şanındandır. Ve abone olun. Bakalım neler gelecek. Beğenir misiniz, beğenmez misiniz? Ee, şunu da söyleyeyim kapatmadan videoyu. Hep de kızım gelecek zannediyorum ha.
Ee, bu su meselesi gerçekten e, benim çok canımı sıkmıştı. Allah'a şükür şu anda e, su sorunum kalmadı. Özellikle şu e, ön tarafı bitirdikten sonra iş tamamen kesildi. Yalnız artık o, öyle bir seviyeye gelmiştim ki hani arabayı artık vereyim hurdalığa, arabayı pestil etsinler, bıraksınlar ben de kurtulayım. Param da yansın, umurumda değil moduna kadar girdim. Ya çünkü düşünsenize şimdi çalışıyorum. Şimdi devamlı izin almak mümkün değil. Çıkmak mümkün değil. Şimdi eğitmenlik yapıyorum. Ders saatlerim belli. Ders saatlerim belli olmasa bile çalışıyorsun sonuçta yani. Ee, devamlı bırakamıyorum. İlgilenmek lazım. Servise götürüyorum ya diyorum ya hani ustaları da yermiyorum yani yanlış anlamayın ama ha, çoğu bu konuda tecrübe sahibi değil. Yani nereye bakmaları gerektiğini bilmiyorlar. Bir tanesine götürdüm. Abi önü komple sökeceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız, indireceğiz, sadece sökümü on bin lira falan. on bin lira dedim de tabii beş altı ay öncesinin on bin lirası yani. Ne çabuk değişiyor ya. Ee, yani diyorum ya, ya kimse nereye bakacağını bilmiyor. O yüzden dedim ki Selim iş başa düştü. Kendin gireceksin. Kendin bulacaksın. Hakikaten de Allah'a şükür. Ya en azından benim bulabileceğim e, ölçüde sıkıntılardı. Yoksa atıyorum tavandan olsa belki bulamayabilirdim veya camlardan olsaydı bulamayabilirdim. Yani en azından benim bulabileceğim sıkıntılardı. Allah'a şükür buldum. Kendi imkanımca yapabildiklerimi yaptım. Yapamadıklarımı ustaya gittim. Dedim usta bak buralardan buralardan su geliyor, bir bakın. Allah, Allah razı olsun, onlar da halletti. Ee, ve arabamın su sorunu çözüldü. Allah'a şükür. Ee, umarım siz de böyle bir sorunla karşılaşmazsanız, karşılaşmazsınız. Ee, karşılaşırsanız da e, umarım bu video size yardımcı olur. En azından nerelere bakmanız gerektiğine dair. Ee, şunu da söyleyeyim. Özellikle zaten onu e, arabasında üst ne diyorlar ona? Kayınvalidem şıpıdak diyor. Sunroof. Heh. Ee, sunroof muydu ya? Neyse. Ya şurasında cam şey olanlar, onlar da zaten su sıkıntısı biraz kronik oluyor. Her marka modelde olabiliyor. Ee, oradan dikkat etsinler. Ama dediğim gibi genel olarak şu özellikle pencerelerden kimse, yani arabanın camlarından kimse şüphelenmiyor. Oralara bakın mutlaka ama eğer kendiniz sökecekseniz e, mutlaka arabanızın marka modeline göre klips alın. Çünkü o, o arabanın o plastiğini sökerken o klipsler kırılıyor. Muhakkak kırılıyor. E, en azından Bir e, internetten klips alın. Yani ne diyeyim size, bir otuz tane kırk tane klips alın. Çünkü eğer kapıları tek tek sökeceksiniz ve her kapıda yaklaşık yedi sekiz tane olsa e, kaçı kırılacak kaçı kırılmayacak belli değil. Yedek de bulunsun yanınızda. Birkaç tane klips alın. Ee, onun dışında söyleyebileceğim, e, ön taraflara dediğim gibi dikkat edilmesi gerekiyor. Arkada o, o havalandırmalarda çok, o, o bahsettiğim sayfada da genelde havalandırmalardan su kaçağı oluyor. Onlara dikkat edin. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Yani dediğim gibi kanalımda çok bir konu yok. Yani bir başlığım, bir kanalın konsepti yok. Kafama göre e, bir konu bulursam, paylaşmaya değer görürsem e, kamera karşısına geçerim. Anlatacağımı anlatırım. Ve aklıma bayağı bir aslında e, biriktirdiğim skeç tarzı şeyler var. E, içerikler var. Bayağıdır ben aslında böyle topluyorum. Yani aklıma geldikçe e, ben onları bir yere not ediyorum. Bizim bir e, tiyatrocu var. E, Hacı Mehmet Aslan. E, aslında bir gün onu da kafalayıp böyle birkaç e, içerik çekmek istiyorum. Müsait bir vakit. Olursa dediğim gibi hani e, isterseniz abone olun ya. Şanındandır diyeyim hani. Hadi abone olun diyeyim. E, bakalım. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.